Evet mister Sandwich. Sizin gününüz nasıl geçti? Videocast'imin bu bölümünde iki işi aynı anda yapıp yapamadığımı göreceğiz. Hatta belki de acı sonuçları olacak. Çünkü kötü keseceğim. Fakat ilk defa yaptığım bir iş değil. Kendimi budamak diyeyim. Bu böyle belli bir noktada kırıklar artık geriye doğru gittiğinde, bu metafor olarak da olabiliyor. Güzel ülkemde gibi de düşünmek mümkün. Kırıklara müdahale etmek gerekiyor. Bazen neşterle, bazen berber makasıyla, bazen de efendime söyleyeyim altın balta dediğim, özellikle bir şey yazdığında editlemen gerektiğinde. Şimdi şunları söylemem lazım. on sekiz Eylül'de altı kırk beşteyim. İzmir'deki altı kırk beşteyim ve saat onda. Yani on sekiz Eylül'de İzmir'deyim. altı kırk beşte şovum var ama saat onda. Mekanın ismi altı kırk beş. Ve işte hem tek kişilik hem kısmet hem bilmem ne falan yani. Ee, on dokuzunda Kadıköy'de geç saatte gece yirmi üçte bir şovum var. Tek kişilik o. Normal şovu. Ama çok istiyorsanız kısmette yaparız. yirmisinde de Beşiktaş'tayım. Saat sekizde yaklaşan üç tane şov. Artı efendime söyleyeyim, üye olun. Bakın üye olmalarda azalma var. Ben bunu söylemeyince olmuyorsak, yani ben bunu söylerim. Benim için sıkıntı yok. Like'layın, hype'layın, sonu like'la biten, hype'la biten her şeyi yapın. Nasıl kesiyorum? Elimle uzunluğunu hissederek. Ense aynasını insanın kendine tutması ya da gördüğünü anlaması zor. O yüzden böyle bir yöntemle. Kuru kesiliyor kıvırcık saçımız. Çünkü ıslatıldığı zaman bambaşka bir arkadaş oluyor. Paralel evrene gidiyor. Sonra kuruduğunda da Allah Allah gibi şeyler olabiliyor. En iyisi bu budama yöntemi. Ama bu böyle iki gün yapılır. Yaparsın, yıkarsın, sonra oha buraları hiç kesememişim dediğin yerler olur. Şu anda da var. E, ince ince. Ama bu yine de uzun ve dağınık halinden, kırık halinden daha önemli. Şimdi neden saç önemli? Aslında çok önemli değil. Kafaya takmamak lazım. Onu beceren insanlar da var. Kendiliğinden beceren insanlar da var genetik olarak. Ee, iyi olmasının insana puan kattığı özelliklerinden. Hatta yani saçsızlıkta bile, kel insanın bile kafatasının yapısı bilmem nesi önemli olabiliyor. Saçta da bir takım modalar var. Böyle bir durum var. Ah, kesemiyorum. Yanlışlıkla kafamı kessem çok komik olurdu. Ben de en yakın saça yaklaştığım yerler, bir kere öncelikle şunu söylemem lazım. Bu kıvırcık saçın kıvırcıklığı hep yoktu sanki. İlk başta düz saçlıydım. Sonra kıvırcık oldu onlar ve kıvırcık da baş edilemeyen bir şey. Baş etmek için jöle bilmem ne falan bir takım düzleme taktikleri hepsini denedim.
Ve saçımın iyi olmadığına, saçma sapan bir saç olduğuna yıllarca karar verdikten sonra yirmilerimin sonlarında artık böyle bir kıvırcıklığıyla barıştığım bir an oldu. Sonra da insanlar saçımın, saçıma övgü aldım yani. Saçıma. Benim saçla en yaklaştığım yer, işte annemin saçı, babamın saçı falan gibi şeylerden bahsetmeyeceğim de ben bayağı bildiğiniz reklamcıyken Pantene benim ilk ikinci işim falandı galiba reklamcılıkta. E, Grey diye bir ajansta çalışıyorum. Yabancı bir ajansın İstanbul şubesi. Eskiden Cen Ajans Grey'ken sonra Cen'le bir takım sıkıntılar yaşadıkları için kendi başlarına Grey olmaya karar veren bir ajans ve Pantene'le Blendax. Ben de o zaman bir Junior Art Director denilen işte e, yani yeni başlayan sanat yönetmenlerine verilen bir titre sahibim. Daha saçımı çözememişim o zamanki yıllarda. Kıvırcıklığımla barışamamışım ve full kadın olan bir ekipteyim. Çünkü müşterilerimiz de ona göre. İşte Pantene, Blendax, e, Cırt Ayşe teyze gibi şeyler yapıyoruz. Full ekip kadın. Çok iyi anlaşan bir kadın ekibi. Ve o saç çekmek de işte o baş döndüren saçlar muhabbeti vardı ya, bowlingle olan, hatırlıyor musunuz? Belki yaşı tutanlar hatırlar. Adam bowling topunu dağa taşa atıyordu kızın saçına bakayım derken. Double take aslında ama saçtan dolayı double take almak. Yani double take denilen nedir? İşte bir döndü bir daha baktı durumu. O reklam, ben çekimlerde var mıydım hatırlamıyorum. O zaman o kadar junior'dım galiba. Hepsine gittiğimi hatırlamıyorum. Ama şunu hatırlıyorum, o saç demosu var işte. Saçın şampuandan sonra vay anasını oradan döndü, buradan nasıl da döküldü, ağırlığı, hacmi neyse şampuanın iddiası. Onun olduğunu gösteren. Bu büyük firmaların böyle şeyleri oluyor. Sizin insan olarak bir takım e, yani neye tepki verdiğinizi bilim gibi inceliyorlar ve ona göre ürün geliştiriyorlar. Aslında şampuana kafayı takıp şimdiki üçüncü dalgadaki durum değil yani. Ve aynı firma cips de yapıyor, çamaşır suyu da yapıyor. Neredeyse bir şirket komedisi, Dilbert gibi bir şey. Ve bunun içinde e, insanın işte neye ne tepki verdiğini ölçüyorlar. Sürekli. Yani fokus grup denilen şeyler yapıyorlar. İşte ürünün, ürünle ilgili sorular soruyorlar. Onlara ne hissettirdiğiyle alakalı ve siz de onlar böyle aynalarla çevrili bir sorgu odası gibi bir şeyin içindeler. Bir moderatör onları konuşturuyor. Aynanın arkasında da onları izleyen birilerinin olduğu bilgisi de veriliyor. Birileri biziz. Ne o çamaşır suyu satılıyor yani bir yandan da. Ama o fokus grupta her iş için gereken bir şeydi ve yani aslında manipülasyon için uğraşan ekibin kuvveti, kullandığı beyin sayısı, işlemci sayısı, kullandığı bilgi sayısı ve para aslında o çamaşır suyunu alacak adamın o tercihi oluştururken harcadığı kaynaklardan çok daha fazla.
Beni ilk reklamcılıkla ilgili aşırı rahatsız eden şeylerden biri buydu. Yani karanlık taraf mı aydınlık taraf mı noktasıydı. Ve havalı bir iş bilmem ne bir iş diye çok hızlı geçebiliyor mesela. Bu yaz öyle bir yaz oldu. Saçımı kesemediğim bir yaz oldu yani. Bıyıkta da bir takım sıkıntılar var bu arada. Beni rahatsız eden bir şeydi ama bir yandan da işte genç bir iş hayatına ya da iş, yani yeni çalışan birisi için, çalışma hayatına atılan birisi için görmesi de eğlenceliydi o. Saça kırk takla attırmak için bir adam geliyordu en nihayetinde. Saç ne denir? Saç efektçisi. Ama manuel yapıyor her şeyi. İşte misinalar doluyor. Onları çekerken buradan havayı bir koyuyor. İşte o böyle flaps, flaps, flaps düşüyor gibi düşünün. Ya da hatırlayın eskiden üç D yapılan ama şimdi üç D yapılan çoğu şeyi manuel yapmaya çalışan bir adam vardı. Onu görmesi eğlenceliydi. Orada. Şampuan dünyasına oradan hakimim. Hatta bir şey hatırlıyorum böyle şampuanı iyi yapan bir malzeme var. Onu çok koyarsan iyi oluyor gibi basit bir şey var şampuanın. Eğer öyle şampuan yapıyorsan insana değişik hissettiriyor. Ben mesela Zidane açılması yaşayacağım gibi hissediyorum burada öyle. Ya da Gül'ün adı Sean Connery açılması gibi. O noktada işte onu iyi göğüsleyip bilmem ne yapmak lazım. Tam beyazlarsa boyayayım diyorum. Buna herkes karşı. Beni seven herkes. Ama hem beyaz saçlı hem gözlüklü gerçekten olmak istemiyorum. Olmaya da gerek yok. Orada o çalıştığım ajansta ilk iş hayatına doğru düzgün atıldığım yer gibiydi. Bana da bu arada çok düzgün davranıyorlardı yani. Aslında serpilmek için iyi bir yerdi de birazcık çok iş işti. Yani çok corporate'tı. Çok kurumsaldı genel olarak. Zaten Baby Giz diye bir yerde çalışıyorduk. Ya da Spring Giz'de mi çalışıyorduk biz? Yani Gizlerden birinde çalışıyorduk ve hiçbir şey yoktu karşısında. İnek vardı falan gibi bir zaman dilimi. Nokia'lar falan yani akıllı telefonların henüz olmadığı zamanlar. Ve Nokia'nın da ajansıydı şey. Grey. Bir yasaklanan bir reklamları vardı bunların, intihara özendiriyor diye. Yani insan saçma geliyor bir reklamın özendirmesi ama reklam olayı özendirmek en iyi ihtimalle bu arada. Reklamın mesela en çok kullandığı şeylerden biri aslında sıklık yani. Frekans size bir frekansta bir şeyi önünüze koyduğu zaman mutlaka onunla ilgili beynin bir ön yargısı oluşuyor. Daha doğrusu oraya doğru bir kayması, sapması oluşuyor. O yüzden de özendirmiş de olabilir yani. Ben şeye çok şaşırmıştım mesela ilk çalıştığım yerde Coca-Cola yapıyorduk. Onlar da böyle zaten büyük bir Amerikan ajansıydı. Onun İstanbul şubesiydi yine. McCann diye. Orada da böyle bir daha Mad Men gibi olan bir zaman hala. İşte odam vardı falandı. Şirketin barı vardı. Kırtasiyesi vardı gibi şeyler. Evet. Şu ne ya?
Ve Coca-Cola'nın reklamları hatta böyle uyarırlar işte. Sakın dükkana Pepsi ile girmeyin falan diye. Yani niye öyle bir şey yapayım zaten ama işte Pizza Hut, Pepsi ile ilgili ilişiği olan her şeyi, hiçbir şeyi kullanmayın. Özellikle şirketteyken gizli gizli Pepsi dışarıda yiyin falan gibi. Böyle bir takım uyarılarda da bulunmuştu. Ben de hep Coca-Cola'nın reklam yapmasına şaşırmış bir insanım yani. Diyordum ki ulan ya herkesin aldığı bir şey zaten. Niye yani alın demeyi hatırlatması gereksin? Oradayken anladım. Aslında o içtiğin şeyin çok büyük kısmı içindekilerin dışındakileri yani. Ama gerçek içindekiler. O bizim reklamını yaptığımız işte o yüzden demo gösteriyoruz. İçerken serinleyen adam işte ısırırken e, o kıtırdamayı duyuyorsun cipste. İşte şeyin çamaşır suyu yapanların cipsi de Pringles'tı bu arada. Ve böyle bütün o imaj sana dayatılan şey senin içtiğinde satın aldığın şey haline geliyormuş. O büyük markaların hepsi için geçerli bu. İmajın nasıl yönettiğiyle alakalı. Şurada bir takım uzunlar var. Ve bu Nokia'nın özendirdiği düşünülen reklamının da şimdi anlatmayayım, özenirsiniz. Bir gün aslında çok bölümünü yapmak istiyorum ama yani götüm de yemiyor milleti karanlık şeylere sevk edecek diye. Henüz o kadar güvenmiyorum yani ne anlatıma ne dinleyenlere ama Nokia'nınkinde böyle bir takım bilgisayar oyunu oynanabiliyordu galiba ilk defa. Ve o oyunu işte gerçekmiş gibi yaşayan insanlar gibi bir şey hatırlıyorum. Yazısı çok ilginçti. Böyle korku filmi gibi çok ilginç bir şekilde, çok fazla ilginç dedim ama bir kaybolup yok olması vardı. Eriyormuş gibi, ruh gibi, beliriyormuş gibi çok güzel bir sekans. O sekansı biz burada Türkçe harflerle yapacaktık. Her ne kadar bu reklamın böyle bir tarafı olsa da yani sıkıcı ve manipülatif ve kurumsal bir makineye hizmet ediyormuş gibi hissettiren, bir yandan da onun içinde işini doğru düzgün ne yapıyorsa, emeğini doğru düzgün harcayıp kendini yine sanatçı gibi hissedebilmek mümkün her işte olduğu gibi. Adam da yolladı o animasyonu nasıl yaptığını. Bütün kelimeleri mi, harfleri mi böyle asetat plastik şeylere yaz, yazmış. Bir solüsyon hazırlamış. İçinde tiner var, benzin var, bilmem ne, aşırı uçucu ve yok edici bir solüsyon. Onun içine atıyor. O solüsyonunu bir anda yiyor, yok ediyor. Bu gerçekleşirken bu tepkime tepeden de yüksek bir kamerayla çekiyor. Yani yüksek kare bir şekilde çekiyor. O ağır yok olmayı hızlandırarak falan böyle bir kitapçık yolladı adam. Biz de baktık yani ilk daha solüsyonda yansıdık. Nereden bulacağız bilmem neyi derken onu üç D yapabileceğimize karar verdik. Tabii ki öyle olmadı. Ona benzeyen bir şey oldu. Alakası olmadı.
Ama o kitapçık oradan hatırladığım bir şey saçtan buraya geldi. Daha fazla dokunmayacağım bence. Şunu da mı alsam?